Yabancıların burada e, iş yeri açmalarına, esnaflık yapmalarına izin vermeyeceğiz. Bunlar geçici sığınmacı. E, ruhsatsız açılanların hep bütün dükkanları kapatacağız. Ve mesela Gaziantep'te yüzde yetmişi ruhsatsız, kapatacağız. Yeni ruhsat vermeyeceğiz. E, atık giderlerinden yabancılardan daha yüksek ücret talep edeceğiz belediyelerimizle. Bütün tesislerimizi herkese açmayacağız. Eğer o şehirde sığınmacı durumundaysan belediye belirli tesisleri gösterecek, parkları, bunları kullanabilirsiniz arkadaş. Bunlar sizin de kullanımınız için ama diğerleri Türk vatandaşları için diyeceğiz. Aynı zamanda diğer partilerin yapmayacağı bir şey yapacağız. Teşvikle geri dönme süreçlerine yerel yönetimler olarak destek olacağız. Uyuşturucuyla yoğun bir mücadele belediyeler eliyle yapacağız. Şu anda Türkiye'nin en büyük sorunlarından, konuşulmayan sorunlarından birisi uyuşturucu ve uyuşturucunun yayılması. Ve e, uyuşturucuyla Türkiye'ye gerçekleşen göç arasında da ilişki var. Beraberinde getirirken hem taşıması hafif hem de sattığı zaman çok pahalı olan ne var arkadaşlar? Eroin. Değil mi? Türkiye'ye kilolarca eroin tabii birleşiyor, tonlara ulaşıyor. Bu kanallarla giriyor. Onun için biz belediyelerde spor tesisleri aracılığıyla büyük bir uyuşturucuyla gençlik arasına spor bariyeri inşa etme çalışması başlatacağız. Bakın arkadaşlar, ben öğrenimimi e, Almanya'da yaptım. Hiçbir Almanya'da hiçbir çocuğun mahalle arasında maç yaptığını, futbol maçı yaptığını, basketbol maçı yaptığını, voleybol maçı yaptığını görmedim. Neden? Çünkü belediyeler her yere futbol sahaları kurmuşlar, voleybol sahaları kurmuşlar, basketbol sahaları kurmuşlar, diğer spor tesislerini kurmuşlar. Zaten bu arsalar belediyenin burada müteahhitlere peşkeş çekilen arsalar aslında halkın arsaları, halkın çocuklarının kullanması gereken arsalar. Biz bunları müteahhitlere peşkeş çekmeyeceğiz. Türk gençliğinin spor alanları haline getireceğiz her mahallede. Ve belediyeler etrafında kuracağımız kulüplerde de Görevlendirilmeyen, atanamayan öğretmenleri spor öğretmenlerinden başlayarak istihdam edeceğiz. Biz müteahhit ve rant belediyeciliği değil, yurttaş belediyeciliği yapacağız ve yurttaşların haklarını ön plana çıkartacağız. Özetle e, arkadaşlar bu seçimlerde oy verirken önce şunu düşünün ve arkadaşlarınıza da bunu anlatın, ailelerinize de bunu anlatın. Bakın, Zafer Partisi'ne vereceğiniz oy, ilçede zaferin kazanması, ilde zaferin kazanması değil. Sizin Türkiye'yi geri almanız için verilecek bir oy. Türkiye'ye gelen on üç milyon sığınmacı ve kaçağa itiraz için verilmiş oy. Onların geri dönmesi için parmak kaldırmanız, ben geri dönmelerini istiyorum demeniz için verilecek bir oy olacak. Yani ili ilçeyi düşünmeyin, Türkiye'yi geri almayı düşünün arkadaşlar. Onun için Zafer Partisi'ne verin oyunuzu diyorum. Tamam. Ve bunu sadece siz yapmayın. Kardeşlerinize anlatın. Anlayana kadar anlatın. Annenize babanıza anlatın. Anneniz babanız anlayana kadar anlatın. Anlamazlarsa seçim günü eve kitleyin. Oy kullanmasınlar. Tamam. Ve böylece siz arkadaşlar bundan yüz sene önce verilen İstiklal Harbi'ni Türk gençliği verdi. Cephede Türk gençliği savaştı. Ve yüz sene sonra emperyalizm bu sefer Yunan ordusuyla değil ama stratejik göç mühendisliği dediğimiz bir mühendislikle Türkiye'ye kitleleri sürerek saldırıyor. Yani bombalandıkları için gelmiyorlar, gelmeleri için bombalanıyorlar arkadaşlar. Yurdunuzu kaybediyorsunuz. Tamam? Yurdunuzu kaybediyorsunuz. Ve Türkiye'den başka gideceğimiz hiçbir yer yok. Bakın aranızda bir arkadaşınız var. Kalk ayağa oğlum, kalk. Bak. Bu genç arkadaş burada öğret- öğrenci üniversitede. Bu arkadaş yurt kaybetmiş bir arkadaş. Otur şimdi evladım. Güney Türkistan'da, yani Afganistan'ın kuzeyindeki Kırgızlardan yurdunu kaybetti, Pakistan'a göç etmek zorunda kaldılar. Türkiye olduğu için ana yurda geldiler. Şimdi Ulupamir köyünde, Van'ın Eruh ilçesinin üst tarafında büyük bir köyleri var. Gittim ziyaret ettim kendilerini. Peki buradan gidecek yerimiz var mı? Hayır, yok. Burası son kale Türklük için. Başka gidecek yurdumuz yok. Sığınacak yerimiz yok. Onun için burayı korumak zorundayız.
Sorun kendinize, kaç kardeşsiniz siz? Cevap ortada. iki üç. Suriyeli beş, altı, yedi, sekiz. Evet. iki bin kırk yılında nüfusları ne olacak? yirmi milyon. Evet, Suriyelilere düşman değiliz. Ama vatanımızı da paylaşmayız. Herkes kendi vatanında yaşamaya devam etmeli. Biz de onları Türkiye'nin dostları olarak geri yollayacağız. İki sene önce yalan söylüyorlardı. Biz yollayacağız dediğimizde devletler hukuku var, yollayamazsınız diye. Şimdi bunu söyleyenler biz de yollayacağız diyorlar. Devletler hukuku değişmedi. Ama siz değiştiniz. Neden? Çünkü Türk halkına yalan söylüyordunuz. Biz bu yalanı ifşa ettik. Ve daha yeni Cüneyt Özdemir bir programında dedi ki ya Ümit Özdağ gerekirse zorla dediğinde inanmamıştık. Böyle şey olur mu demiştik. Ama Pakistan bir milyon yedi yüz elli bin Afgan'ı zorla yolluyor. Demek ki oluyormuş. Evet. Ben ne söylediğimi biliyorum genç kardeşlerim. Gerekirse zorla yollayacağız. Çünkü Türkiye, Türkiye dünyanın Luna Parkı değil. Türkiye, Türk milletinin sizin vatanınız. Bu topraklar sizin geleceğiniz. Dedelerinizden, babalarınızdan aldığınız çocuklarınıza ve torunlarınıza emanet edeceksiniz. Ve annenize, babanıza, dedenize de bunu hatırlatın. Siz babanızdan ve dedenizden böyle bir Türkiye mi devraldınız ki bize işgal altında bir ülke bırakıyorsunuz? Ve işgale ses çıkartmıyorsunuz. Deyin. Uyandırın onları arkadaşlar. Ve unutmayın, eğer yüz sene önce yaşamış olsaydınız hepiniz Sakarya'da savaşacaktınız, İnönü'de savaşacaktınız, Dumlupınar'da savaşacaktınız, Gaziantep'te savaşacaktınız. Ve bugün sizin yaşınızdaki gençler hala vatan savunması için sınırlarımızda, Kuzey Irak'ta, Suriye'de savaşmaya devam ediyor. Ama bir taraftan da sessiz bir istila devam ediyor. Onu silahla değil, onu neyle durduracağız? Oylarımızla durduracağız. Fikirlerimizle durduracağız. Onu Zafer Partisi'nin politikalarına destek vererek durduracağız. Onun için arkadaşlar hepinizden önümüzdeki süreçte bu konuda en büyük verebileceğiniz desteği istiyorum. Her gün bir kişiyi ikna etmeye çalışın. Efendim, ya güzel, haklı Zafer Partisi ama başka politikası da yok.
Onlara şunu söyleyin. Yüzme biliyor musun? Biliyorum. Ayağına beş kilo demir bağlasam yüzebilir misin? Yüzemezsin. Peki ayağında beş kilo demir olan bir insana, her bir bacağında, ya sen sırt üstü mü yüzme, yüzersin, kurbağalama mı yüzersin diye konuşmanın bir anlamı var mı? Yok. Önce en önemli sorunu çözelim. Türkiye'yi yeniden inşa edecek eğitim politikalarımız da var, ekonomi politikalarımız da var, sosyal politikalarımız, kültürel hepsi var. Mesela Avrupa Birliği tam üyelik sürecini durduracağız. Bir yalana dayanıyor bu. Avrupa Birliği ile yeni bir ilişki modeli kuracağız. Serbest ticaret bölgesi. Çünkü bugünkü politikada sürdürülebilir değil. Ve sanayide, sanayiyi bütün yurda yayacak bir Marmara bölgesi değil, dört tane yeni Marmara bölgesi inşa edeceğiz. Birisi Zonguldak'tan açılan denize ağır sanayinin olduğu Bursa-Ankara hattı, diğeri Trabzon'dan ve Samsun'dan denize bağlanan, bu bölgeyi içine alıp Hakkari'ye kadar uzanan alan, üçüncüsü İskenderun ve Mersin limanlarından denize bağlanan, Konya'dan başlayıp Mardin'e kadar GAP'ı içine alan alan ve dördüncüsü de İzmir'den denize bağlanıp Afyon'a kadar uzanan alan. İstanbul'u da İstanbul üç sıfır adı altında, yani üçüncü bin yılda İstanbul'u yüksek teknolojinin başkenti haline getireceğiz. Ama bütün bunları yapabilmek için önce sığınmacıları, kaçakları yollamamız. on üç milyon insana yılda ödediğimiz on bir milyar doları Türk halkı için ve kalkınma için harcamaya başlamamız lazım. Bakın arkadaşlar, burada ısıtma var, görüyorsunuz değil mi? İsveç'te bunu yapmak yasak. İsveç diyor ki, İsveç gökyüzünü ısıtacak kadar zengin değildir. İsveç kendi doğalgazını çıkartıyor. İsveç'te kişi başına düşen gelir elli yedi bin dolar. Türkiye'de yedi bin beş yüz dolar ve biz burada gökyüzünü ısıtıyoruz. Farkında mısınız?
Onun için Erdoğan'ın üç tane sarayı var. sekiz tane uçağı var. Ama siz üniversitede altı kişi, dört kişi, sekiz kişi yurtta aynı odada kalıyorsunuz. Tamam. Oysa bir ülkenin prestiji liderinin kaç tane sarayı, kaç tane uçağının olduğuyla ölçülmüyor. Üniversitelerinin ürettiği bilimsel makaleyle ölçülüyor kardeşim. sekiz tane öğrencinin aynı odayı paylaştığı bir üniversitede bilim yapılamaz, mümkün değildir. Bütün bunları yeniden inşa etmemiz gerekiyor. Yapabilir miyiz? Yaparız. Neden? Çünkü biz tarihin en eski ve en büyük milletlerinden birisiyiz. dört bin yıllık devletli tarihimiz var. Sayısız badireler atlattık bu dört bin yıl içerisinde. Bu badireyi de atlatacağız. Onun için umudunuzu asla kaybetmeyin gençler. Sizler büyük bir milletin evlatlarısınız ve son bin senede bu coğrafyada kesintisiz yaşadık ve gelecek bin senede de bu coğrafyada yaşamaya devam edeceğiz. Ama bunun için yine bir bedel ödemek zorunda kalmayalım. Tekrar Antep gazi olmasın. Tekrar Maraş kahraman olmasın. Bizi Lübnan gibi, Suriye gibi iç savaşa sürüklemek istiyorlar. Buna izin vermeyelim arkadaşlar. Evet, sor, sonra da sen sor.
Hocam, e, Mustafa Yıldırım'ın Sivil Örümceğin Ağında adlı kitabında e, sizin e, ASAM e, araştırma merkezimizin C I A ile bir çalışması olduğunu söylüyor.
Yüksek sesle.
Öyle bir şey yazmıyor. Öyle bir şey yazmıyor şimdi. Biliyorum kitabı. Ondan sonra kitaptaki paragraflarda öyle bir ifade yok kitapta. Öyle bir kitap ifade, ifade yok.
Bir şekilde NATO'yla e, ve sizin önceki mensup olduğunuz M H P, Ülkü Ocakları hakkında, Kontrgerilla hakkında, e, Türkiye'nin Batı'ya olan tutumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi öyle bir soru sordun ki ne var ne yok. Tamam. Ee, ben burada Zafer Partisi Genel Başkanı olarak bulunuyorum. Tamam. Ve Zafer Partisi Genel Başkanı olarak da Türkiye'nin önündeki süreçle ilgili e, politikalarını açıklıyor Zafer Partisi'nin. Senin sorduğun soru, şu parti tarihte şöyle yapmış, böyle yapmış. Tamam. Bu konuda da bir arkadaş görüş açıklamış. Kendi görüşüdür. Tamam. sekiz yüz bin tane görüş var.
Ee, önemli olan burada bizim Türk halkı önünde neler söylediğimiz ve neler yaptığımız. Tamam. Türkiye'ye yönelik örtülü bir istila varken bu istilayla Türkiye bir iç savaşa sürüklenirken bu konularda hiç konuşmayıp susup bu konuda Türk milletini uyarmayanların Türk aydını olarak asli görevlerini yaptığını söylememiz mümkün değil. Tamam. Evet. Söyle.
Hocam Doğu Türkistan için ne yapacağız?
Evet. Doğu Türkistan Türklüğün doğu serhaddi ve bu doğu serhaddinde Çin bir Nazi rejimi ile Uygur Türklerinin Türklüğünü ortadan kaldırmak için ağır baskılar uyguluyor ve iktidar bu ağır baskılar karşısında susuyor. Aksine Uygur Türklerinin bu konudaki taleplerini, bu konudaki şikayetlerini duymamazlıktan geldiği gibi ön plana çıkartmalarına da mücadelelerine destek olmuyor, köstek oluyor. İstanbul'da Uygur Türklerinin en son yaptığı protestoda polis tarafından hangi muameleyle karşı karşıya kaldıklarını gördük ve çok üzüldük. Ben o gösterilerden bir tanesine İstanbul'da gittim ve Çin Başkonsolosluğu'nun önündeki eyleme destek verdim ve parti olarak da Doğu Türkistan'da yapılan Uygur Türklerine yönelik mezalime baskı politikalarını kabul etmiyoruz. Onların sahip olduğu, zaten anayasal olarak sahip olduğu hakları kabul ettiği yeni bir ilişki biçimine geçmek zorunda. Biz de Çinli muhataplarımıza bu noktamızı değişik vesilelerle iletiyoruz. Ama iktidar noktasında bugün olmadığımız için bunlar sadece kayda geçiyor. Ha, iktidara geldiğimiz zaman ne yapacağımızı ve nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Evet. Evet, sor.
Şimdiki hocam yerel seçimlerde peki e, belediyelere çıkarmış olduğunuz veya çıkaracağınız adayların e, herhangi bir taraf değiştirmeyeceğini halk olarak e, nasıl inanabiliriz veya e, ne gibi önlemler almalıyız?
Şimdi bak, bir belediye başkanının bizden aday çıktıktan sonra karşı tarafa geçmesi mümkün değil. Ama bizden aday çıkıp kazandıktan sonra başka bir partiye geçer mi?
Evet.
Bunu hiçbir belediye başkanının geçmesini veya milletvekilinin geçmesini engelleyemez. Tamam? Bir. İkincisi, Sinan Oğan meselesine gelince, Sinan Oğan bizim partimizin üyesi değil. Hiçbir zaman olmadı.
Bağımsız.
Anladın? Biz onu aday olarak gösterirken bir, seçimler ikinci tura kalsın. İki, H D P belirleyici olmasın. Üç, Türk milliyetçileri, Atatürkçüler belirleyici olsun diye aday gösterdik. Seçimler ikinci tura kaldı mı? Kaldı. H D P belirleyici olmadı mı? Olmadı. Atatürkçüler, Türk milliyetçileri belirleyici oldu mu? Oldu. Tamam. Yani işlevini yerine getirmiştir. İşlevini yerine getirmiştir. Bu anlamda bizim ortaya koyduğumuz politik duruş doğrudur. İkinci turda bizimle aynı çizgide olmadı. Olabilir. Tamam. Biz kendisini bağlayacak durumda değiliz. Biz kendi politikalarımızı bağlarız. Bizim de nasıl bir tavır aldığımızı bütün Türkiye gördü. Tamam.
Hocam, e, şey,
Başka bir partiden istemeyeceğini bizden istemeyeceksin. Tamam. Bak bizim tavrımız net. Çıktı İYİ Parti'den milletvekili, ben birinci turda da vermedim dedi. Oy da istemedim dedi. Tamam. Siyasal ahlaksızlık budur. Evet.
bakanlıklar konusunda peki hocam e, yapmış olduğunuz ittifaklarda e, belirtmiştiniz İçişleri Bakanlığı, işte Milli İstihbarat'la alakalı bölümler, e, Milli Savunmayla alakalı olan bakanlıkları almış olduğunu söylediniz. E, Sinan Oğan'ın acaba herhangi bir bakanlık veya e, bir müdürlükle, e, daha doğrusu
Onu Sinan Oğan'a sor. Biz aldı, biz al, biz aldığımız bakanlıkları biliriz.
vermediğiniz için değişmiş olabilir.
Ee, ve Sinan Oğan'ın ne alıp ne almadığını bilmiyoruz.
Yok, doğru. Şunu söyledim.
Ama bizim
Herhangi bir bakanlık vermediğiniz için ikinci turda sizi desteklemeyi bırakmış olabilir mi acaba?
hayır hayır değil. Onunla hiç ilgisi yok. Onunla hiç ilgisi yok yani. Konu o değil zaten. O bizim C H P ile görüşmelerimizden önce Erdoğan'ı desteklediğini açıkladı zaten. Tamam. Evet.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, iktidarınız durumunda terör örgütüne karşı yapılan operasyonlar devam edecek mi? Sınır ötesi operasyonlar, yurt dışında.
<laughs> Abi şüphen mi var? Yeter yani. Evet. Hatta e, ya biliyorsunuz e, arkadaşlar, Türkiye'de terörizm ve kontrterörizm konusunda e, Ümit Özdağ'dan daha yetkin kaç kişi vardır Türk siyasetinde? Söyleyeyim, sıfır. Tamam? Sıfır. Ben bu konuda altını çizerek söylüyorum. Milli güvenlik, terörizm ve kontrterörizm konusunda Türk siyasetinde uzman olan tek kişiyim. Tamam? Onun için Bugün yapılan terörizmle mücadelenin çok eksik, birçok yanlışı olan, bizi stratejik sonuca götürmeyecek günübirlik politikalar olduğunu biliyoruz. Bu gerçek bir terörle mücadele değil ve zaten bakın Diyarbakır'da kayyum atıyorsunuz, valiyi belediye başkanı yapıyorsunuz, o da gidiyor büyük terörist Şeyh Said'in ismini on iki kilometrelik bulvara veriyor. Bu mu terörle mücadele? Onun için bizim terörle mücadelemiz bütüncül, on dört ana başlık altında toplanmış ve terörü sadece Türkiye içinde değil, bütün Orta Doğu ve dünya kapsamında gören, terörü P K K, FETÖ ve IŞİD Selefi örgütler zemininde değerlendiren bir mücadele anlayışı olacak. Evet.
Merhabalar, ismim Ahmet Albayrak. Az önce Sinan Oğan hakkında e, seçimi ikinci tura bırakmak istediğinizi planlamıştınız. Peki seçimin ikinci tura kalması Türkiye'ye ne gibi bir yararı oldu? Çünkü şu anda aynı iktidar devam ediyor.
Türkiye'ye yararı şu oldu. Ee, eğer C H P ve Altılı Masa kazanmak isteseydi, bizim dediğimizi yapsalardı, ikinci turda Kemal Kılıçdaroğlu seçilebilirdi. Ama Kemal Kılıçdaroğlu diğer parti genel başkanlarının da baskısıyla aradaki on dört günlük süreci çok kötü yönettiği için bir milyon üç yüz bir bin oy alınarak kazanılacak bir seçimi heba etti. Tamam. İkinci tura kalması kazanma şansının devam etmesiydi. Çünkü birinci turda kazanamayacakları belliydi. İki tarafında. Tamam. Bunu da bizim varlığımız sağlıyordu. Çünkü beş milyona yakın insan her iki tarafa da oy vermek istemiyor. Gördük bunu. Evet. Biz de bu potansiyeli siyasete taşıdık. Evet, son bir soru. Arkadan. Evet.
Ee, hocam bana mı dediniz?
Evet, sana dedim.
Ee, hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. Eğitimde laiklik ve tarikatlaşma meselesi. Geçenlerde, hatta sanırım geçen günlerde Milli Eğitim Bakanımız şöyle bir açıklama yaptı. Ee, sizin tarikat ve cemaatler dediğiniz, bizim sivil toplum kuruluşu dediğimiz yapılarla birlik olmaya devam edeceğiz diye bir açıklama yaptı. Bu konuda eğitimde tarikatlaşma ve cemaatleşme ve eğitimde laiklik konusunda ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Sadece eğitimde değil, devlet, cemaat ve tarikatlar arasında paylaştırılmış durumda arkadaşlar.
Türk milletinin elinden devleti alınmış durumda. Devletin değişik kurumları, değişik tarikat ve cemaatlere pazarlanmış durumda. dört bin senelik devlet anlayışımızda böyle bir şey yok. Osmanlı bir gün tarikat ve cemaatlerin siyasete girmesine izin vermemiş ve giren ve tarikat ve cemaatleri ağır şekilde cezalandırmış, hatta katletmiş. Bunlar ecdat ecdat diyorlar. Ecdat mezardan çıksa bunları kızılcık sopasıyla döver. Bunlarda devlet zihniyeti yok. Devleti şirket zannediyorlar. Şirket bile böyle yönetilmez. Bak devleti FETÖ'ye teslim ettiler. on beş Temmuz gecesi halk sokaktan topladı devleti. Uçurumun kenarına gelmişti. Şimdi FETÖ gitti, METÖ geldi. Onun için biz devleti tarikat ve cemaatlerden geri alıp sahibi olan Türk milletine geri vereceğiz. Milli Eğitim Bakanı da bu yapmış olduğu politikalardan dolayı yargılanacak bir gün. Bak, yargılanacak. Milli Eğitim Bakanı gericiliğin yürüyen halidir. Milli Eğitim Bakanı, altını çizerek söylüyorum. Gericiliğin yürüyen halidir. Sahip olduğu zihniyet Orta Çağ zihniyetinin gerisinde bir zihniyettir. Bu kastettiğim or- zihniyet Orta Çağ zihniyeti, Hristiyan Orta Çağ zihniyeti. Çünkü İslam dünyasının bir Orta Çağı yoktur. Türk milli eğitimini tahrip eden AK Parti eğitim anlayışının kötülüğünün zirveye çıktığını bu bakanda görüyoruz. Kariyerinin her adamı bu zatın yasalara aykırı, onun için yapılmış özel düzenlemelerle önü açılmış bir kişidir Milli Eğitim Bakanı. Ne profesör olabilirdi, ne rektör olabilirdi. Onun için çıkartılan özel yasalarla önü açıldı, buraya taşındı. Bu Milli Eğitim Bakanı'nın bir gün vereceği, Türkiye'de hukuk devleti ve demokrasi tekrar tesis edildiği zaman muhakkak hesap olacaktır yasalar önünde. Evet, hepinizi sevgiyle selamlıyorum, gözlerinizden öpüyorum.